Kızgın mısın?
Evde neler neler olmuş ve bana söylemedin bile.
Denedim ama Mohit. Söylemek istedim ama sen de dinlemedin. Sadece kendini anlatmak istedim.
Haklısın. Ama Mukaddes, eğer yeterince isteseydin bence anlatabilirdin.
Öyle değil Mohit. Bunu ben istemedim. Sana söyleme şansım da olmadı.
Öyle mi? Şans mı olmadı yoksa istemedin mi?
Mohit, ben zaten gerginim. Bana destek olmak yerine daha çok üzüyorsun.
Seni üzüyor muyum? Benim ne hissettiğimden haberin var mı senin?
Başka çarem yoktu. Benim kendi kararlarımı alma hakkım yok.
Neler söylüyorsun Mukaddes? Bu senin hayatın. Ne istediğine, istemediğine, nasıl mutlu olacağına sen karar vermelisin. Senin kararın bu.
Hayır Mohit. Benim ailemde erkek çocukların bile hakları yoktur. Ve ben bir kızım.
Tamam. Kendin için savaşmak istemiyorsan ben ne yapabilirim ki sana? Sen beni anlamıyorsun. Bak, sana yapılan bu haksızlığa engel olmalıyız. Beni desteklemelisin. Mukaddes, bu sadece senin mutluluğun değil, benimle de alakalı, anlıyor musun? Bunun olmasına izin vermeyeceğim.
Ne yapacağım Mohit? Babamı teyzemlere karşı utandıramam. Babam buna karar verdi. Ne yapabilirim ki?
Sana soruyorum, beni sevmiyor musun?
Aa, kime bakıyorsun acaba?
Mukaddes nerede?
Mukaddes. Aa, şeye gitti, notları almaya. Birazdan gelir, ben de onu bekliyorum. Bir yerde oyalanıyor herhalde.
Sen iyi misin?
Ben mi? Ha, evet. Ben sadece biraz bunaldım. Havadan herhalde.
Tamam, hadi gel. Kantinden bir şeyler alalım.
Evet, lütfen.
Seni bir daha Esad'la görüşmemek konusunda uyarmıştım değil mi? Neden onunla geliyorsun? Seninle konuşuyorum. Neden beni anlamak istemiyorsun Emal?
Ya ne yapsaydım anne, söylesene. Bütün gün okulda Şeraz'ı mı bekleseydim yani, söyle.
Ne diyorsun yani?
Diyorum ki Şeraz hiçbir zaman beni okuldan almaya vaktinde gelmiyor anne. Bu yüzden de Mukaddes ve Esat'la geliyorum hep. Onlar beni her zaman zamanında bırakıyorlar. Eğer o ikisi olmasa o zaman tek kalıyorum.
Ne? Şeraz seni okuldan almaya gelmedi mi? Demek Şeraz seni okuldan almaya gelmedi. Bir gelsin bakalım, onu gösteririm ben. Sorumsuzlukları iyice arttı.
Anne zaten yorgunum. Lütfen odama gidebilir miyim artık?
Evet, git sen. Ama unutma. Seni bir daha Esed'le yan yana görürsem, hayatın boyunca unutamayacağım bir ders vermek zorunda kalacağım. Anlıyor musun kızım?
Evet.
O serseri Esed, masum kızımı baştan çıkararak bana karşı kışkırtıyor. Bir şeyler yapmalıyım.
Sizi orada birlikte görmedi. Neredeyse gelmişti. Sen ve Muhit senin evliliğin hakkında konuşurken geliyordu. Sizi duyduğunu düşünsene bir. Bir düşün. Kim bilir ne olurdu. Ama asıl üzüldüğüm başka. Mukaddes, sen bana bir şey söylemedin ve benimle paylaşmadın.
Lütfen bunun hakkında konuşmak istemiyorum. Boş ver gitsin.
Nasıl istersen.
Mukaddes her şeyi ne kadar kolay unuttu. Beni unutabilir mi? Aşkımı, sevgimi.
Mukaddes'in zorunda hissetme sebebi Sajjad amcanın bu teklifi yapmış olması mı?
Mohit, ne oluyor? Ne düşünüyorsun?
Ah, hiçbir şey. Asıl sen söyle, butik nasıl gidiyor?
İşler gayet iyi. Teşekkür ederim. Ben başka bir şey düşünüyordum. Seninle konuşmayı düşündüm.
Ne hakkında?
Mukaddes hakkında. O bilgisayarındaki onun fotoğrafı. Gördüğüm kız yani. Esed'in kardeşiydi değil mi? Senin okul arkadaşın. Ondan hoşlanıyor musun?
Ne demek istiyorsun anne?
Mukaddes'in gelinim olmasını isterim. Onu çok beğendim. Sanki bize aitmiş gibi. Sen ne düşünüyorsun?
Hı?
Esed bizim eve gelip gider. Çok düzgün bir çocuk. Bana çok saygılı ve kibardır. Onu gördüğümde ona kendimi yakın hissediyorum. Eminim ki ailesi de çok iyidir. Bu yüzden ben Mukaddes'i gelin almak isterim. Ne oldu Mohit? Yanlış bir şey mi söyledim?
Hayır, hayır. Aslında çok haklısın anne. Mukaddes çok iyidir. Herkes onu çok sever. Ama geç kaldım anne. Çok geç kaldım. Belki de onu tamamen kaybettim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.